Evet Tolga Bey, bugünkü projemiz hakkında neler söylemek istersiniz?
Bugünkü projemiz Ford Ranger ve Amarok'lara taktığımız jant lastiğimiz çok ses getirdi. Duydunuz mu sesi? Jant lastik setimiz çok satıyor bu ara. Tabii ki lastiklerimiz Bfgoodrich. Bak gel, ne yapıyoruz? Jant lastiğimize bakalım. Lastiklerimiz 275 55 20 Bfgoodrıch Trail Terrain beyaz yazılı. Akabinde 9x20 6x139.7 bronz jant lastik setimiz. Aracımız 0 kilometre 2025 model Volkswagen Amarok 3000 motor. Araçlarınıza yükseltme yapılarak da takılabilir bu jant lastik setimiz. Yükseltme yapmadan da takabilirsiniz. Hani onlar artık size kalmış. Değerli müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Güven Oto Jant Lastik'te kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler. Türkiye'nin offroad marketi Güven Oto Jant Lastik.